Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar ben öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Ee, özel açılım yapıyorum, spiritüel danışmanlık hizmeti ve yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, bana ulaşmak istiyorsanız, e, özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek günümüze başlıyoruz. Güzel şeyler olur inşallah. Yeni ümitlerimizi yeşerterek güne başlıyoruz. Her gün kanalımızda totem oluşturuyoruz. Dileklerimiz, niyetlerimiz, hayallerimizle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum burada tabii ki. Ee, arkadaşlar e, yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına e, rica edeceğim. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Çok önemli videomuzun öne geçmesi açısından. Beğenilerinizi, takiplerinizi bekliyorum. Ee, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Burada bir kocaman bir kaplumbağa çıkmış. Hatta sırtının böyle kabuğu daha böyle bir yüksekte duruyor. Bir ev taşıma, evle alakalı, evin eşyası, evin içerisindeki tadilatı, tamiratı gibi gibi işlerle uğraşılabilir. Onların kararı alınabilir en azından ee, bu ara. Onu söyleyebilirim. Onu gösteriyor bize. Ve burada e, ama yazısı yazılı arkadaşlar. Ama yazısı çıkmış. E, ama ben böyle demek istememiştim, böyle yapmak istememiştim gibi gibi pişmanlıklarınızı birilerine e, söyleyebilirsiniz. Vazgeçtiğinizi, bir şeylerden vazgeçtiğinizi de söyleyebilirsiniz. E, hani fikir değiştirdiğinizi diyelim söyleyebilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir. Onu söylemek istiyorum. Kulaklarınıza kulaklık takmışsınız. Bir şeyleri insan duymak istemez ya. Aynı böyle durumdasınız aslında. Duymak, görmek istemiyorum, işitmek istemiyorum, kulaklarım duyacağını duydu der gibi böyle bir tepkidir aslında bu. Ee, burada kulaklarınızı kapatmışsınız. Bazen kulakları da kapatmak gerekiyor aslında. Yani her şeyi duyunca da çok hoş bir durum ortaya çıkmıyor. Bazen duymayalım bakalım ne yapalım artık. Ve burada küçük bir çocuğu almış kucağınızda hoplatıp zıplatıyorsunuz. Belki küçük bir çocuğa ya da çocuğunuza hasret misiniz, hasret mi kaldınız? Böyle bir durum mu var? Ee, küçük bir çocuğu kucağınızda seviyor olmanız belki bir bebeğin gelişini de gösterebilir. Çocukla alakalı kaygılarınızın e, pozitif anlamda güzelleşeceğini gösterir. Çünkü mutlu bir şekilde hoplatıp zıplatıyorsunuz kucağınızda, bana onun E, resmini göndermiş fincanınız. Ve Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, e, Safranbolu'nun S'si ya da Ş'si, Uşak'ın U'su ya da Ü'sü, Rize'nin R'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar çok güzel bir göz aydını yaşarsınız. Çok güzel bir tebrik alırsınız. Bir kutlama yaparsınız. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise mutlusunuz. Gözlerinizin içi gülüyor adeta. Fincanınızın içi bana onu hissettirdi. Onu söylemek istiyorum. Ve burada uzak diyarlara gitmek istiyorum. Bir yerlere kanat çırpıp gitmek istiyorum adeta. Belki de bir evlilikle gideceksiniz. Belki de bir iş, eğitimle alakalı gidilebilir ama e, böyle bir kanat çırpış var. Yeni bir hayata kanat çırpmak diyelim biz buna. E, yeni bir dünyaya rezone olacaksınız. Ve burada arkadaşlar bir de e, kapıyı küçük bir şekilde aralamışsınız. Kapıyı küçük bir şekilde aralamışsınız ama e, birdenbire de çekiyorsunuz. Kapatır gibi sanki. Küçük aralık kapatır gibisiniz. E, tamam ben göreceğimi gördüm, anladım, olay bitmiştir diyebilirsiniz. Gözlerinizin önüne merak ettiğiniz, belki sizden gizli saklı yapılan işlerin böyle bir ortaya çıkması, bu tür durumlar yaşanılabilir. E, gözlerinizle bir şeylere şahit olabilirsiniz. Onu gösteriyor bize fincanınızın içi. Ve burada üstü böyle üstten açmalı kapamalı böyle bir çeşme var arkadaşlar. Çeşmenin akıyor olması da nasibiniz, kısmetinizi kapacağınızı gösterir, alacağımızı gösterir dünyada. İnşallah, inşallah hepimiz nasibimizi, rızkımızı bulalım bakalım. Ve dışarıya birilerinin çağırmasıyla birlikte belki e, tamam okeylendi e, ya da kabul gördü gel diye böyle bir gel yazısı da yazılı ve koşar adım gidiyorsunuz. İnşallah bir yerlerden çağrılabilirsiniz. Gittiğiniz yerde e, çok güzel bir nasip elde edebilirsiniz. Belki çoktan beklediğiniz bir iş, bir mal, bir para, bir mülk, buna sahip olabilirsiniz. E, bunu gösteriyor bize. Ve burada birine öyle bir kızıyor, öyle bir öfkelisiniz ki arkadaşlar hep güzel şeyler de çıkmıyor yani. Birine sanki başına böyle vurur gibi elinizle şöyle dokunuyorsunuz. Ee, yapma, etme, seni bir daha ikaz etmeyeceğim. Bu uyarım son uyarımdır der gibi bir konuda birine e, böyle bir sert bir çıkış yapabilirsiniz bu aralar. E şimdi bu sert çıkışlardan korkmayın. Yani bir şeyler bitecekse ya da bir e, nasıl diyeyim uyarı yapılması gerekiyorsa yapılmalı yani. Çünkü canınızı acıtan demek ki bazı şeyler var. Bu kadar sert tepki göstermezsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir de tabağımızla bakalım.
Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize, izleyenin, beğenenin, takip edenin niyetine bakıyorum tabii ki. Niyetiniz niyetimdir. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sizlere. Evet. Şimdi burada ata binmişiz ama ata ters binmişiz arkadaşlar. Bir yerde yanlış yapıyoruz. Bir yerde bir hata var. Bir şeye ulaşmak istiyoruz. İstek var, niyet var, kabiliyet var, yetenek var, her şey var. Oluşan bazı olaylar var. Güzel. Ama burada ata böyle bir ters dönmüşüz ki Nasrettin Hoca gibi eşeğe ters dönmüşüz. Aynı böyle bir durum var. Lütfen yönünüzü bulmaya çalışın. Bir dediğiniz bir dediğinizi tutsun lütfen. Şöyle bir kararlarınızı e, bir kağıda dökün en azından. Bir görün bakalım. Ne istiyorsunuz? Hayattan beklentiniz nedir? İstekleriniz nedir? Canınızı acıtan olaylar var mıdır, yok mudur? Bir şeylere niyet ediyorsunuz fakat e, gerçek bir kalple, gerçek duygularla hareket etmiyorsunuz. E, yani ya da duygular önünüze geçiyor da mantığı çalıştırmıyorsunuz. Bu gibi durumlar da olabilir. Ama burada ata ters binmeniz, nasibinizi, kısmetinizi kaçırmayın diye bir ikazdır bu. Önünüze güzel fırsatlar gelecek. Fırsatları da küçümseyip görmezden gelmeye çalışmayın lütfen. Güzel nasipleriniz var. Ve burada cildinize bir şey sürer gibi, bir krem sürer gibi bu aralar güzellikle alakalı, ciltle alakalı bazı e, problemler yaşıyor ya da e, küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Kendinizde değişimler yapabilirsiniz. Bunu da anlatır bize. Cildinizle alakalı cildinize dikkat edin arkadaşlar. E, güneş, tehlikeli güneşler başladı. Ona göre cilt e, korumak için bir şeyler yapabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir de arkadaşlar sincapın çıkmış olması. Şimdi sincap deyince fındık aklıma geliyor nedense. Fındık kabuğunu doldurmayacak olaylara takılırsak vay bizim halimize. Şimdi sincap gibi hızlı hareket edebilmek e, lazım bazen. E, yavaş giden bir hayatın hareketlenmesi ya da kendi isteğinizle çok monoton bir yaşam içerisindesiniz. İşte burada da hareketleneceksiniz. E, küçücük detaylarda boğulup hayatınızı karartmayacaksınız. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de bugün değişik kartla bakacağım arkadaşlar. Kırmızı e, alev kartı gibi düşünün. Böyle bir e, kart değişikliği yaptım. Evet, şöyle bir bakalım kartımız bugünün niyetiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak, öngörülerimizi söyleyelim. Evet.
Şimdi bir e, gemi var burada. Nuh'un gemisi gibi düşünün. Kurtuluşa ermek gibi. Şimdi bir yerlere gitmek, bir şeyler almak, bir şeylere sahip olmak hepimizin niyetinde, kalbinde olan şeyler tabii ki. Hayallerimizde olan şeyler. Şimdi burada zor olanı başarmak vardır. Siz bunu başarıyorsunuz. Çok zor. Gemi uçar mı? Siz gemiyi uçurmaya çalışıyorsunuz. Onu gösteriyor. Ve diyorsunuz ki kendi eksenimde dönüp duruyorum. Bir şeyleri aynısını yaşamak, devamlı tekrar eden kaderi yaşamak beni yordu, üzdü, kırdı, e, yaşamdan soğuttu adeta. Fakat burada diyorsunuz ki zambaklar açılıyor içimde, kokular salıyorum, güzel kokular, mis gibi keyif aldığınız bir döneme geçişten bahsediyor aslında. Kartımızın amacı bu. İşte burada mor enerjisiyle birlikte huzura gidersiniz. Neden mi? Çünkü şans sizden yana. Bakın dört yapraklı yoncadan oluşan bir bahçedesiniz. Rabbim herkese nasip etsin ee, bunu. Güzellikleri, nasibimizi, rızkımızı, her şeyimizi düzene koyarız inşallah. Alacağınız haberlerle birlikte yeniden bir kaderi yazmak vardır ya. Böyle bir şey olur mu? Saçma sapan konuşmayın demeyin lütfen. Tercihlerimiz kaderimizi belirler yaşamda. Aldığımız kararlar belirler. Ve burada elinizde bir kalemle birlikte yeniden hayatı yazıyorum diyorsunuz. Kaleme almak vardır ya, aynı böyle bir durum işte. Bir şeyleri yazabilir, çizebilir, günlük tutabilir. Ee, iyisiyle kötüsüyle bir hesap kitap yapmak için bir kağıda bir şeyleri dökebilirsiniz bu ara. Kağıtlarla işiniz çok fazla. Belki tapu, belki senet, belki vize, belki pasaport, belki ehliyet, bu tür işleriniz olabilir. Ve ben birini bekliyorum, hayatıma o gelir mi? Hani iyi niyetiyle, sevgisiyle, aşkıyla gelir mi diyorsanız merak etmeyin, karşınızdaki kişi de hesap kitap düşünme durumunda. Birileri hayatımı o kadar çok eleştirdi, o kadar irite oldum ki yapacağı, yaptığım bir şey yok aslında. Ama anladığı kadarsınız karşınızdaki insanların. Şimdi ne yapalım yani? İki yüzlüyü bırakın, üç yüzlü insanlar var etrafınızda. Rabbim içine şeytan kaçmış insanlardan bizi korusun tabii ki. Ve burada hasadı biçme zamanı geldi. Ektiğimi ektim, büyüttüğümü büyüttüm. Artık ekini biçme zamanı geldi. Nasibimi, rızkımı alırım diyebilirsiniz. Ya da eğittiğiniz, büyüttüğünüz çocuklarınızın ekmeğini yiyebilirsiniz. Allah herkese nasip etsin. Evlatlarımız güzel yerlere gelsin inşallah. Onu gösteriyor. Belki de eğitim aldınız, beni izleyen genç bir arkadaşsınız. Emeğimin karşılığını alır mıyım diyorsunuz. İşte burada hasat zamanı, bunu alacaksınız, alacaksınız.
Ve burada beklemedeyim. Camın önüne geçmiş bir şeyleri bekliyorsunuz. Fırsatlarımı bekliyorsunuz, kişiyi bekliyorsunuz, güzelliklerimi bekliyorsunuz. Neyi beklerseniz bekleyin ama güzel şeyler geleceğinden eminim, merak etmeyin. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Ee, hani yükselmek, yükseğe çıkmak, e, bir şeylere odaklanmak, bir şeyleri e, istemek vardır ya. Ben istiyorum ama cahil cesaretiyle değil. Ben e, baykuş çıkmış çünkü. Ben bilgeyim, ben eğitimliyim, ben görgülüyüm, belki alaylıyım. Hayat bana bir şeyleri öğretti diyebilirsiniz. Ve burada ağaç ailedir. Köklerimizde bir sıkıntı yaşıyoruz. Belki kardeşler arasında, belki eşimizle, çekirdek ailemiz içinde yaşıyoruz. Anne babayla yaşıyoruz. Bu tür durumlar yaşıyorsanız eğer artık gökkuşağı ağacınızın tepesinde rengarenk size şöyle bir göz kırpıyor sevgili dostlarım. İnşallah hayatınıza gelecek renkli ve güzel haberler yolda. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Gökkuşağını gördüğüm zaman bir çocuk gibi seviniyorum nedense. Diyecektim ki atlı karıncada bir çocuk edasıyla oyun oynuyorsunuz. İçinizdeki çocuğu öldürmeden hayata tutunmak vardır ya. İşte böyle bir şey tabii ki hayat. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle bize ne anlatacak bakalım. Evet. Üzerinizde bir nazar var arkadaşlar. Nazarı da bırakın. Her hareketiniz gözlemleniyor mu, gözetleniyor mu, eleştiriliyor mu? Böyle bir durum. Ama burada bir de üçüncü gözün açılması var ki bu şahane olur. Hissetmek, duygularla hissetmek, mantığınızla hissetmek. Bunlar çok güzel şeyler. Hissiyatınızın kuvvetleneceği bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Ve burada konfetiler patlatılıyor. Bir şeyin kutlaması var demek ki. Belki beklediğiniz bir haber, belki bir barış haberi, belki bir evlilik, nişan, söz, ilişkinin başlaması, bir doğum haberi, bir nasıl diyeyim emeklilik haberi, belki bir nasıl diyeyim bir şeyin kutlaması, yani bir mezuniyet kutlaması gibi gibi durumlar olabilir. Ve burada ve burada ben devamlı ilerlemeye çalışıyorum ama bir beyefendi enerjimi ne hikmetse böyle bir beni durduruyor diyebilirsiniz. Burada onun enerjisi var. Beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. İşte burada bir beyefendinin inatla sizin hayatınızın önüne sekte koymaya, set koymaya çalıştığını gösteriyor. Fakat diyorsunuz ki oklar nereye gideceğini biliyor. Ben kararımı aldım. Hedef belli, niyet belli. Ben beni sevgiyle kucaklayacak, sevgiyle el uzatacak kişiyi istiyorum. Bakar mısınız? Eller birbirine kavuşacak inşallah. Ben kendime güveniyorum. Parayı istiyorum. O güzel e, şeylerin hepsini istiyorum. Ama kafam karışık, kafamı karıştıran bazı olaylar var diyebilirsiniz. Kafanızı karıştıran olaylara çok fazla takılmayın. Çünkü siz burada bay bay ediyorsunuz. Ben gidiyorum artık. Bir şeyleri tamamladım. Senin benim hayatımda görevim bitti diyebilirsiniz. Ve burada bir hilal gibi parlamak, aydınlığa öyle güzel güvenle bakıyorsunuz ki kendinize olan güveninizi toparlayacak, Rabbimin izniyle içinizde, yüzünüzde güller açacak. Ben buna inanıyorum. Kartlarımızın enerjisi çok güzel, çok farklı kartlardır bunlar da. Şöyle bir de, şöyle bir de yine, evet, şöyle bir bakalım. Harikasınız. Ailece bu ne sevinçtir arkadaşlar. Allah yüzünüzü güldürsün. Ailece sevinmek, ailece bir mirasa mı konuyorsunuz, bir iş mi buluyorsunuz, bir iş yeri mi açıyorsunuz? Nedir bu? Kazanımlar var, paralar var ama ailece e, birlik içerisinde birbirinize sarılmanız, ailece yaşayacağınız mutluluktan bahsediyor. Hani bireysel bir mutluluk değil bu. Hep beraber olacak şeyler. Yılanlar gözümü oymaya çalıştı, e, iliğimi kemiğimi kurutmaya çalıştı. Etrafımdaki yılanların hepsinin farkındayım ben der gibisiniz. Siz ne kadar beni yok etmeye çalışsanız da ben kelebek gibi hayata tutunmayı bilenlerdenim. Hiç önemli değil diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada şunu söylemek isterim. Ee, hani zafer işareti yapmışsınız burada. Ben zaferi elde ettim. Ben hayallerime ulaştım. Özgürlüğüme ulaştım. Özgürce sevgimi, duygumu, bir şeyleri yaşayabiliyorum artık. Kendimi ifade edebiliyorum artık der gibisiniz. Ee, saçlarınızın böyle bir toparlanmış olması, dedi, her zaman dediğim gibi derlenip toparlanmayı gösterir. Ve kucak açın. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum deyin. Kötü gün için para biriktirmeyin. Ve burada ulaşacağınız hayalleriniz, hedefleriniz var. Bir amacınız var. İnsanın bir yaşam amacı olmalı, bir hayali olmalı, hayaline tutunmalı. İşte böyle olursa mücadele verebiliriz. Hayallerimiz olursa hayata tutunuruz. Ama içinizde çiçekler açıyor. Bu besbelli çiçeklerin açtığını görüyorum.
Ve burada size bir teklif gelebilir, bir teklif sunulabilir, sevgisini, aşkını, duygularını anlatan birisi olabilir. Şimdi evliyim abla, kim bana aşkımı, e, sevgisini anlatacak diyorsanız, bir çocuğunuzdan gördüğünüz bir ilgi, e, çok yakın arkadaşınızdan bir gördüğünüz o ilgi, sevgi, saygı insanı onure eder. Yani onurlandırır. Çok güzel bir şeydir. İlla hayatımız aşktan ibaret değil arkadaşlar. Öyle değil mi? İşte burada beklemedeyim diyorsunuz. Ben gerçek sevgiyi sunan, gerçek saygıyı sunan insanları bekliyorum. Yaşamıma der gibisiniz. Ve yaptığım hatalar yok mu? Hatalar hepimiz için. Hepimiz bu yollardan geçtik. Hepimiz bu sulardan içtik. İşte burada diyorsunuz ki ben bu hataları yapmamak üzere yola çıkıyorum artık, hazırlıklıyım. Bazen duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Ne yaparım, ne ederim, olur mu, olmaz mı, ölür mü, kalır mı, yapar mı, eder mi derken merak etmeyin, siz ölüyü bile diriltirsiniz. Mecazi anlamda söylüyorum. Ee, yani böyle bir güç, böyle bir enerjiniz var bu ara. Ee, böyle bir kendinizi iyileştireceksiniz, bir şifalanma enerjisi diyelim. Ee, o içinizdeki o güzel e, enerjiyi dışarıya yansıtacaksınız. Ve burada diyor ki iletişim kurma, haber alma isteği olabilir bu aralar. İçinizden böyle duygular geçebilir. Tartışırken ifade ediyorsunuz fakat karşınızdakini dinlemiyorsunuz. Dinlemek lazım tabii. Bazen dinlemek gerekir anlamak için veyahut da anlaşılabilmek için. Hararetli konuşmaları bu ara bırakalım lütfen. Sakin sakin çözüm odaklı olalım. Çözüm size çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacaktır diye kartımız bizi uyarıyor. Bakın burada bir mıknatıs var. E, dişi ve erkek sevgi, saygı çerçevesinde e, yaşam sürmeniz dileğiyle arkadaşlar. Böyle bir iletişim kurabilirsiniz. Bekarlar şanslısınız. Bu ara güzel ilişkiler olacak diye düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle bir de evet. Şimdi burada e, sevgili dostlarım, burada bana gösterilen e, enerji olarak hani sinsilikleri keşfetmek, bazen yüz yüze gelmek vardır ya, Allah Allah bu kişiden de bunu ummazdım yani, bu nereden çıktı dediğimiz durumlar olur ya, bu gibi durumları yaşayabilirsiniz bu ara. Hazırlıklı olun yani, hepimiz hazırlıklı olalım. E, ummadığımız insanlardan ummadığımız şeyleri yaşayabiliriz. Ve burada bilgelik kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi Rabbimin benim için bir planı var. Yaşayarak güzelliğin geleceğini biliyorum.
Evreni daha hızlı kararlar vermesi için zorlayamam. Yaşadıklarımdan ders alıyor, inançla küçük adımlar atıyorum ve bunu tüm çabalarım sayesinde başarıyorum. İnşallah göstermiş olduğunuz çabalar size sevgi, saygı, barış, para olarak geri dönsün. Ne diyeyim sevgili dostlarım? Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.